Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yorumcu Firuze ben. Sevgili güzel gönül dostlarım, keyifli, bereketli günler diliyorum. Rabbimin rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Rabbim çok şükür dediğiniz, sevineceğiniz güzel gelişmelerle sizlerin yüzlerini güldürsün inşallah. Allahu Teala imtihan eder, Rabbim bizleri sınar ama hiçbir zaman taşıyamayacağımızdan fazlasını üzerimizde, sırtımıza yüklemez sevgili dostlar. Bol bol birbirimiz için dualar edelim, birbirimiz için aminler diyelim inşallah. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten ben fincanımı kapattım. Ve bugün bu fal karşına çıktıysa senin hikayene uyanları lütfen baz alıp senin hikayene uymayanları da gönder evrene gitsin diyorum. Sevgili eril ve dişil arkadaşlarım. Evet, bakalım Duru Görü enerjim sizlere neler fısıldayacak ve şöyle bir şey belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bizler gayipten haberdar insanlar değiliz. Bizler burada müneccip değiliz. Anlık enerji okuması yapıyoruz. Bunu bilgilendirmek amaçlı belirtiyorum. Sonuçta biliyorsunuz ki fala inanmayın ama falsız da kalmayın. Her zaman bunu da vurgulamak istiyorum. Çünkü ben burada duru görü enerjimle ne hissediyorsam sizlerin bana gönderdiği enerjiyle beraber olumlu, olumsuz aktarıyorum. İkinci ricam sevgili dostlar, videoyu sonuna kadar hayranlıkla izleyen arkadaşlar, beğen tuşuna basın, emeğe saygı duyun, alma verme dengesini sağlayın. Lütfen tek ricamız bu. Yani burada beğenmek, kanala abone olmak, bunların hepsi, buradaki hizmetin hepsi inanın ücretsiz. Sorduğunuz için söylüyorum. Abla abone olmak ücretli mi? Hayır, ücretsiz ki bunu sormak kadar çok doğal bir şey yoktur. Evet, çok fazla uzatmayalım. Bakalım sizlere duru görü enerjim neler fısıldayacak. Evet, buradan bir iki vakit öncesi birkaç damla gözyaşı akıtmış olduğunu görüyorum. Bu gözyaşıyla beraber yoğun bir kriz yaşamışsın. Ama o kriz nasıl bir kriz biliyor musun? Aşamayacağın, artık bunun içerisinden çıkamayacağım dediğim bir yoğun bir krizin içerisine girmişsin. Bir iki vakit öncesi ne olabiliyor? Hep bunu soruyorlar. Bir hafta, bir ay, bir yıl, iki gün, iki hafta, iki ay ama öyle bir kriz yaşanmış ki toparlayamayacağını zannetmişsin. Bir daha ayağa kalkamayacağını zannetmişsin ve şöyle göstermek istiyorum ki iki büklüm olsan da tam kulpun kenarında iki tane büyük bir balık sevgili arkadaşım, bak iki tane büyük bir balığın geliyor. O kriz her neyse, o sıkıntı her neyse şifalanacak olduğunu sana müjdeleyebilirim. Önünde önemli kapılar açılacak. O kapılardan da Allah'ın izniyle sen içeriye gireceksin. Çünkü bulunmaz bir fırsat geliyor.
Ve burada sen ve özellikle sevdiklerin burada ruhsal ve manevi olarak da güvendesiniz artık. Çünkü öyle bir dualarım var ki, öyle bir dualar etmişsin ki Allah'ın izniyle burada bunun ödülünü alacak olduğunu hissediyorum sevgili arkadaşım. Evet, çok hızlı olacak hatta, bakın çok hızlı bir şekilde gelişmeler yansımış. Şimdi burada tabii ki isimler de yansıyor. Çok hızlı geliyor. Dileğin, niyetin çok hızlı oluyor. Fala ne sorduysan, bu fal benim olsun ama şu dileğim olsun dediysen bununla ilgili. 14 enerjisi çok net yansıyor. Yani 14 rakamı. Belki saat 14'te bir dua ettin ya da 14 ama al ve kabul et, 14 enerjisi yansımış. Evet, burada T ve E'ler, M'ler, özellikle bakın I'lar, K'lar ve P'ler çok net. Bu isminizde, soy isminizde bir tane bile varsa kabul edin. Evet, aile hayatınız bakın özellikle inişli çıkışlı. Aile hayatınızda işleriniz olsun, kısmet olsun, nasip olsun. Böyle sürekli aile arasında dengeler bile burada inişli çıkışlı olduğu enerjisi var. Çok fazla hayatınıza karışanlar, çok fazla hayatınızı yönetmeye çalışanlar ve burada özellikle evin içerisinde zaten yoğun bir sıkıntı var ve aşılması gerekecek, bir de dış etkenlerin müdahale etmesiyle beraber sıkıntıların çoğalmış olduğunun enerjisini hissediyorum sevgili arkadaşlar. Karşınızdaki insanların burada olumsuz sürekli, hani hiçbir şeye yaramasa da bir dua etse, bir destek olsalar değil mi? O kadar çok boş konuşup o kadar çok can sıkan insanlar var ki olumsuz insanların enerjisi var dış etkenlerden. Ve bu insanlar senin hanende, bak senin hanende burada aile bireylerin olsun, yani evliliğin olsun, çocukların olsun, kardeşlerin arası bile olsun, bakın müdahaleler çok fazla. Yani bu insanlar sürekli dolduruş, burada sürekli fitnelik, fesatlık, inlik ve cinlik var. Yani aslında burada bunlardan kaynaklı sıkıntılar dolduruyorlar. Aile aranızda, ailenizin düzenine, kararlarınıza kadar burada karışıyorlar. Yani biri kendi hayatıyla ilgili bir karar verecek, filanca geliyor bir şeye çomak sokuyor. O geliyor bir bilmişlik yapıyor. Böyle yani siz söz sahibi olamıyorsunuz kendi hanenizde. Ve buradan Bu insanların dolduruşu, bu insanların nefis, göz, buradaki durumlar karşındaki insanları da doldurduğu için aranızda zıtlaşma, inatlaşmalar oluyor ve aranızda problemler ve burada bu problemlerden kaynaklı kendileri, özellikle kendileri kendi hanesinde, hani derler ya, kimse burnunun ucundaki çöpü görmez. Sürekli hep başkalarının ayıpları, başkalarının açıkları, başkalarının hep bir şeylerini görürler. Halbuki bizim dinimizde ayıp örtmek vardır. Bunlar açmış. Yani olur olmaz şeyler konuşmuşlar ve şu an sen bir gırdaptasın. Hanenle ilgili bir gırdaba sokmuşlar seni. Çünkü sizin üzerinize burada problemleri, burada sıkıntıları, burada sizin üzerinize iftira attıklarını görüyorum. Yani burada problem yaratıyorlar ya karşınızdaki yaptı ve bu hareketler, bu yalanlar aileyi sarsmış. Ama siz bu duruşunuzu hiçbir zaman bozmamışsınız ve bu kişiler, bakın kimse, yani siz çok iyi bilirsiniz. Şimdi ben kolektife bakıyorum. Yani burada bireysel değil. Bireysel olsa zaten soru cevap yaparız. Ama kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten kapattığımız için bu kişiler kimse, bakın bu aileyi, yani öyle bir yalanlar, öyle bir nifaklar, ailenin birliğini, dirliğini bunlar zedelemiş olduğunu ve aileyi sarsmış olduğunu görüyorum. Bunlara sofranızı açmışsınız. Bakın yani aynı sofrada, aynı yerde bile çalışmışsınız. Bu çalıştığınız ortam da olabilir. Ama siz duruşunuzu bozmamışsınız ve bu kişiler dengesi, huzuru, şu an bulunduğu yerle ilgili kaybetmiş olduğunu görüyorum. Yani bu kişiler sizin ailenizi sarsmış ama size ne yaşattıysa, size enerji olarak, sizden manevi olarak, sizden maddi olarak bunlar nasıl bir zarar vermişse aynı şekil kendi hanelerinin içerisinde böyle 3-4 kişilik bir çatışma bunlar kendi hanesinde de yaşanıyor. Ve bu kişiler gerçekten sizin huzurunuzu, sizin dengenizi, psikolojinizi de etkilemiş olduğunu görüyorum. Ama esas konu şudur ki yaptıklarına karşılık sizden ne gittiyse, sizden ne alındıysa, bakın burada ilahi adaletin devreye girmiş olduğunu görüyorum. Ama bu kişiler burada yapılanlarının cezası ve bedeli de var olduğu için bunlar da şu an bu yaptıklarının içerisinde 3-4 kişi şu an bir savaş ve bir mücadele içerisinde. Ve gerçekten sizin burada özellikle 13 ve özellikle 17 vadedir bu insanların kötü gözü, kötü enerjisi, iftirası her şey üzerinizde olduğunu hissediyorum ki ama şimdi bu dönem onlarla ilgili bir şeyler duymaya, onlarla ilgili görmeye ve hatta çat kapı kapınızı çalabilirler. Çünkü sizin çok güzel bir düzeniniz varmış. Bereket, huzur, şans, kısmetli, yani böyle çok dengeli bir aile ortamınız varken çatırdamalar, fitneler, fesatlıklar bunlardan kaynaklıymış. Ve şimdi burada esas konuyu zaten sizinle duru görü enerjimle paylaştım. İlahi adalet devreye girmiş. Bu iş de olsa bakın iş yerinizde de sizin düzeninizi, temelinizi sarstılarsa, üzerinize bir sıkıntı ve üzerinize bir gözyaşı bıraktılarsa yine diyorum ki cezalar ödenmeye başlamış. Ve bunlar kendi yaptıklarıyla şu an meşguller ve size de zararı olmayacağını hissediyorum. Çok tedbirlisiniz. Böyle bir koruma enerji var üzerinizde. O kadar güzel kendinizi korumaya almışsınız ki zaten falın başında da demiştim ya, siz ve sevdikleriniz artık güvendesiniz. Ruhsal ve özellikle manevi olarak artık şifalanıyorsunuz diye aldık, kabul ettik. Bakın birini görüyor musunuz? O kişi kimse saçlar yukarıdan böyle düz suratlı, hafif böyle boyun kısmı ince ama şöyle ince. Bakın bunlar şu an kendi hanesinde. Hatta böyle kavga, gürültü, bir şanssızlık, bir bereketsiz kaçan bir de kişi var bunların hanesinden. Çok enteresan. Yani burada Rabbim bilirsiniz neyle sınanacağımızı Rabbim bilir ama bizler bilemeyiz. Ben şu an bu mesajı size veriyorsam o kadar çok canınız acımış ki sizin enerjiniz yansımış olduğunu da görüyorum. Evet, bunlar kendi yaptıklarıyla meşgul. Zaten size bir zararları dokunamayacak olduğunu, burada kader ve ciddi bir şekilde müdahaleler var. Kader müdahaleleri var. Evet, bu kaderin müdahalesi çok önemli. Öyle bir dua etmişsin ki. Evet, şimdi şöyle her ikisini de desteklemek istiyorum. Tam o kısımda bakar mısınız? Kaçan bir adam var. Yani şu an canını zor atacak sizin hanenize. O kişi kimse, böyle saçlar hafif yukarıya doğru bu erkeğin. Ve bu erkek böyle sakal ama keçi sakallı da olabilir. Evet, şöyle göstereceğim bakın. Şöyle göstermek istiyorum. Canını zor atıyor yani resmen sizin hanenize gelecek bu kişi kimse. Kurtuluyor oradan da. Evet. <clears throat> Şimdi ben her ikisini de desteklemek istiyorum. Burada şöyle bir durum var. İş ve finansal konularla ilgili beni neler bekliyor? Yani artık işim, artık finansal, artık manevi, maddi konularımda bir toparlanma, artık iyi bir şanslar benimle olsun diyen sevgili arkadaşım. Neler beklediğini burada aslında sen de az çok biliyorsun. Çünkü çok fazla derin sınavlar, derin imtihanlar ve seni gerçekten çok fazla derinden sarsan kayıplar olmuş. Ama şöyle bir durum var. Senin önünde yeni şanslar, senin önünde yeni fırsatlar, senin önünde çok güzel gelişmeler, bir takım hayırlı haberler var. Ama sen yaşadığın o sevimsiz olaylardan, sen yaşadığın o buhranlı melankolik durumlardan, en önemlisi geçmişle ilgili yad edemediğin için, geçmişi kapatamadığın için, zihnin aydınlanamadığı için sen yeni şansları, yeni fırsatları göremediğini hissediyorum. Aslında bekliyorsun. Tam böyle diyorsun ki ya ben değişime açığım. Ben kararlıyım. Artık iyi bir iş gelse de ben koşturacağım. İyi bir şans, iyi bir aşk da gelse ben artık arkama bile bakmayacağım. Hop bir enerji seni tutuyor. Böyle bir orada bir dengesizlik oluşuyor gibi geliyor bana ki çünkü çok hızlı ruh halin değişiyor. Çok hızlı ruh halin değişiyor. Aslında sen de istiyorsun yeni şans, yeni fırsatlar, yeni gelişmeler, artık yeni ortam, yeni insanlar, her şeyin yeniliğini istiyorsun ama bir takım sevimsiz olayların enerjisi üzerinde ve burada özellikle bir erkek enerjisi yansıdı. Bir erkekten kaynaklı burada gözyaşı, bir erkekten kaynaklı üzülme, bir erkekten kaynaklı ve yerini ve yurdunu da belki de bulunduğun iş ortamını bile terk etmiş olabilirsin. Ama biri seni bu sevimsiz olaylara yaşamana, sıkıntıya düşmene bir erkek vesile olmuş. Ve şimdi artık şöyle bir durum var ki fazlasıyla üzülmüş olduğunu görüyorum. Parasal sıkıntılara sokmuş, sözler verilmiş, burada ihanetler var, burada bir ortak iş varsa, burada ortak bir nokta varsa da bakın tutulmamış, yapılmamış. Ve burada ödemeler, gelirler, giderler, hane içerisinde dengeler şaşmış olduğunu görüyorum. Şu an karşılanmıyorsun. İhtiyaçların karşılanmıyor. Ve bu kişi kimse çok fazla güvenmişsin bu insana. Güvenmekle başlamış zaten her şeyin. Aslında senin hikayen burada sevgili arkadaşım 12 ve 18 vade öncesi başlamış. Ki sen ağır bir aşamadan geçmişsin ve o aşamalar bitmek üzere. Ve o aşamalar bitmek üzere. Ama nasıl bitecek? İzin verirsen. Kendine zaman ver. Lütfen geçmişi bırakamıyoruz. Haklısınız. Ama geçiyor. İnanın geçiyor arkadaşlar.
Şimdi bu insana güvenmekle başlamış olan hikayen artık her şey sana ağır ve ağır bir aşamalardan geçtin ve o aşamalar bitmek üzere. Şu an hareketsiz gibi duruyor. Haklısın. Bak şu an hareketsiz gibi duruyorsun. Hayatında bir şeyler, bir mucize, bir umut ışığı gelmeyecek gibi hissediyorsun. Bu senin his enerjin bana yansımış ama duran bir enerjidesin. Aslında hiçbir şeye heves etmediğin, yani tam heves ediyorsun, harekete geçmiyorsun. Geçsem mi, geçmesem mi, yapsam mı, yapmasam mı, denesem mi, denemesem mi? Sürekli seni bir arafta olduğunu görüyorum. Bence sirke su ve gül suyu çalışması yap. Bir enerji şifalanması. Kendi adına lütfen burada bol bol ruhsal, psikolojik olarak manevi ilgili okumalar yap. En önemlisi ben inanın 12 yaşından beri ben Ayetel Kürsi'ye bağlı bir insanım. Ayetel Kürsü'nün çalışmasını çok severim. Ayetel Kürsü benim yaşamımda çok farklı bir yeri vardır. Tüm duaların hikmeti ve fazileti çok güzeldir. Bakın şu an hissettiğim için paylaşıyorum. Ben Ayetel Kürsü'nün çalışması bana enerji olarak iyi geliyor. Ama sen de bugün kendi adına bir karar verip kendini şifalandırıp geçmişi bırak, önüne bak. Çünkü çok bereket, çok şans, güzel fırsatlar geliyor ama sende bir hareketsizlik var. Belki evladında var, belki eşinde var, belki şu an kimi dinliyorsan onda var ama hareketsiz gibi duruyorsun, hiçbir şeye heves etmiyorsun. Haklısın, hevesin kursağında kalmış. Ve harekete geçmek istemiyorsun. Donuk enerjidesin ama kendini açman gerekiyor. Açarsan yenilikler geliyor. Açarsan görmeye başlayacaksın. Sen gördükçe, sen burada artık adım attıkça enerjiler, şifalanmalar, hayatın, hareket alanın genişlemeye başlayacak sevgili arkadaşım. Çok net söylüyorum. Bir şeyler artık esnemeye başlayacak hayatında. Yani yine çok güzel böyle 4 tane nasipler var. 4 tane ayrı yerden paralar var. Bakın biri yılanlık yapmış, yılan kuyruğunu kendine doğru çevirmiş. Bakın şurada bir 3, bakın 7, bakın şurada bir J harfi, enteresan L harfi, Z harfleri çok net yansımış. Ve bunlarla ilgili bir şeyler duyacak olduğunu da ayrıca görüyorum. Evet, şimdi burada sana sırtını dönenler kapını çalmaya başlıyor ve aldığın hani o büyük darbeler var ya, aldığın o büyük darbeler, sen yeniliğe döndün, şansları, fırsatlara burada karar verdin, adım attın değil mi? Sana sırtını dönenler kapını çalmaya başlayacak. Çok net söylüyorum. Büyük bir güvercin çıkmış. Güvercin o kadar aydınlık yerde çıkmış ki sen biraz sıkıntıdasın. Güvercin haberdir, güvercin şanstır, paradır. Burada sana sırtını dönenler kapını çalmaya başlayacak. Aslında Burada güç enerjisi üzerinde hakim çok fazla. Ama yenilikler kapında, sadece içsel savaşı bitirmek. En önemlisi bu. Bırakın Rabbime, Rabbimin dediği olsun ama bu şanslar sizin kaderinizi farklı bir yöne çevirecek. Çok önemli dönüşüm noktası. Para, bakın yalnızsanız, aşk. Burada çok güzel gelişmeler var. Yani yalnızsan yalnızlığın bitecek. İkinci baharını yaşayacak olduğunu hissediyorum. Ve inşallah dönüşüm noktası, para ve aşk her neyse bunlarla sınandın ama çok yakın zamanda düzelecek. Şanslarını değerlendir. Bir de adaletle ilgili, hukukla ilgili burada beklediğim bir beyaz kağıtla ilgili bunlar yerini bulmaya başlayacak. Çok yeni fırsat, çok güzel şanslar, hayatını baştan sona kadar güncellenecek enerjiler var. Senin düşünceni, yaşam tarzını değiştirecek enerjiler etrafında var. Aklınızdaki kişiye sorduysanız, duygu ve düşüncesini sorduysanız, duygu ve düşünceyle ilgili aklınızdaki kişi idrak ve aydınlanma. Aklınızdaki kişi şu an bir bayanla bağını, enerjisini kapatmış ve şu an bu kişinin yüreğinde sızı, yüreğinde size karşı çok ciddi bir şekilde aşk enerjisi var ve bu kişi yana yakıla size ulaşmaya çalışıyor. Ya siz her yerden blokladınız ya da çok net tavrınızı koydunuz, bilmiyorum. Bu bayan yanındaki kimse, bu anne olur ya da eskisinden ya da yeni bir flört, bilmiyorum. Ama yanındaki bayana her şeyini kapatmış, yanıla yakıla sizi arıyor. Size ulaşacak. Ve burada şu an bununla zaten yan yana olmadığınızı gördüğüm için paylaşıyorum. Bu kişi aklı karışmış, aklının karışmasıyla burada hayaller nefsine burada uyumasıyla beraber zaten size burada hiçbir açıklama yapmadan hayatınızdan gitmiş. Ama şimdi bu kişi dengeyi ve huzuru hayatında kaybetmiş. Bu kişi düşüncelerinde sizsiniz ve şu an yüreğine bir şeyler oturuyor. Sizi görmeden, sesinizi duymadan, sizinle helalleşmeden bu kişi inanın rahat etmeyecek. Gönlünüzü almadan, pişman. Hani o yanındaki güvendikleri var ya, size güvenmedi, sırt döndü filan. İşte bunlardan pişman. Bakın bu kişi geliyor. Yani özellikle A harfi çok yoğun batıyor. Batıyor diye. <laughs> Ay batıyor ne ya? Yoğun, yoğun A harfi var. Belki de ona rahatlık battı. Neyse hadi öyle olsun. Burada A harfi çok yoğun. S harfi çok yoğun. Bakın T'ler ve M'ler, G'ler çok yoğun. E'ler çok yoğun. Yani gerçekten burada bir problem var ki Bu kişi geliyor. O problem çözülecek. Yani bu zaten kendisi problem çocuk da problemli yani o kadar problemli ki nazlı bebek bu yani sizinleyken. Ama kimseye nazı da geçmemiş, kimseye niyazı da geçmemiş. Nazı da niyazı da sizeymiş bu kişinin. Garezi sizeymiş derler ya. İşte şimdi artık garez yapmayacak size. Naz da yapmayacak. Sen nazlandıkça o senin nazına oynayacak. Bunu da net söyleyeyim inşallah. Evet, ben bunları hissettim sevgili dostlarım. Beni bana bıraksanız ben sabaha kadar konuşurum zaten. Yani her şey benim için bir fincan obje, inanın. Tamamen duru görü enerjimle. Bazen dilimiz sürtebiliyor. Sizler de zaten beni tanıyorsunuz az çok. Sesimin kusuruna bakmayın. Benim zaten yaz, kış, ben inan bir yıldır bir diş tedavisindeyim. Her şey Rabbimdendir. Ben sabrediyorum. Sizler de sabredin arkadaşlar. Bana biri demiş ki ya Firuze oturduğun yerde sabret sabret sabret. Şimdi <laughs> o kadar enteresan mesajlar yani yazılıyor ki YouTube kanalının altına. Sabret de nereye kadar? Güzel arkadaşım. Her şey Rabbimden. Sen sabredeceksin. Sen burada tevekkül edeceksin. Sen gayret göstereceksin. Ben sana göstermiyorsun demiyorum. Gayret göstereceksin. Sen nereden biliyorsun? Ben oturduğum yerden ne kadar rahat bir enerjideyim. Ben belki sizin bilmediğiniz çok şeylerle sınanıyorum. Nereden biliyorsun? Benim adım Firuze. Hikayemi bilmiyorsunuz. Ben hikayemi size anlatsam, sizin hikayeniz, benim hikayem hepsi birbirinden farklı. Ama elhamdülillah ne eylerse güzel eyler. Ne gelirse Rabbimden gelir. Hayır da şer de Allah'tandır. Allahu Teala kırık kalplere bakar. Allahu Teala burada kalbe bakar. Yani benim senin ne yaptığına değil, neler yapabileceğimize, istemek konusunda, niyet konusunda, hacet konusunda bu çok önemli arkadaşlar. Kulunuz sınar, sınar, sınar ama bir saniyede kişinin hayatının değiştiği o kadar şeylere, mucizelere şahidim ki sen tevekkül et, sen Allah'a bırak, gerisi zaten olur. Ben oturduğum yerde bile iki büklüm sıcakta elimde telefon, ben sana mesaj veririm sadece. Kötü bir şekilde söylememiş söyleyen arkadaş ama ne haliyle söylediğini çok iyi hissettiğim için kendine gel, üzülme, lütfen güçlü dur. Sen güçlü durdukça, sen değiştikçe çevren de, iç dünyan da değişir. Sen değişime bugün izin ver. Sizleri çok seviyorum ve en güzelini emanet ediyorum. Videoyu 23 dakikaya kadar izledikten sonra beğen tuşuna basın ki alma verme dengesini sağlayın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle selamlarımı gönderiyorum.